Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yanımda Çido kardeşim var. Bu hafta kurbanlıkları bize Çido kardeşim anlatacak. Başlayalım Çido.
Başlayalım abi. İşte hayvanlarımızı görüyorsunuz bu şekil. Hani tahminimizde beş yüz beş yüz elli kilo üzerinde vardır.
Bu var mıdır beş yüz beş yüz elli?
Yani beş yüz elli çıkar abi bu.
Çido. Çıkar mı?
Yani çıkar abi. Hani ona göre de daha tonlarca da var yani yüksekler.
O ne çıkar? Çido.
O da abi bu da bu da bu da bununla aynı çıkar abi. Bu da beş yüz üzerinde çıkar abi. Ama biraz daha yüksektir bu.
Çıkar.
Onun biraz daha altı olur yani.
Ha şura ne diyorsun Çido? Kıvırcık var ya. Ha bu.
Bu kıvırcık da abi. Ya.
Aman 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 aman.
O da abi bir dört yüzün üzerinde çıkar abi.
O dört yüz olmaz bence lan.
dört yüz çıkar abi.
Çıkar mı?
Çıkar çıkar abi.
He, yanındaki?
Hadi abi onu da üç yüz diyelim abi.
üç yüz mü?
Ee, biraz zayıftır abi o. O da daha büyüyecek yani. O da daha tonajını alacak yani. Bunlar şu an daha tonajını almamış.
Değil mi?
Hani bu hayvanlarımız maşallahı var, daha tonajını almamış bunların. Tonajını alacak bunlar yani. Şekil yani bu hayvanlar böyle zayıf. Bakmana şey yapma abi. Bunlar tonajını alacak yani. Bunlar gibi olacak bunlar da. Ha bu şekil alıyoruz biz. Büyütüyoruz.
Biraz zamana ihtiyacı var.
E tabi biraz zamana ihtiyacı var. Şu an beş ayda Allah kaza bela vermese bunları var ya böyle fıçı gibi yapacağız abi.
Zaten önümüzde de bir beş ay var.
Böyle kapıdan çıkmayacak bunlar. Tonajlı bir şekilde çıkacak yani bunlar.
Yapma ya.
Ha bu şekilde hayvanlarımızı.
Ha şu biraz toparlamış kendini ha.
Ha, bak bu biraz kendine gelmiş. Bu hayvanı ben kaç ay önce baktım. Bu hayvan kendine değil ama kendine gelecek bu. Şey yapacak yani bu. Kendine gelmiş bu hayvan.
Al.
Maşallah. Görüyor musun? Görüyorsunuz arkadaşımızı meşgul etmiyoruz abi. İşini yapsın Eyüp abi. Biz arka tarafları dolaşalım şöyle. Arkadaşı meşgul etmeyelim.
Arkadaş gayet güzel çalışıyor. Apo.
Buyur abi.
Elinden var ya her iş geliyor.
Abi bu köyde yetişen adamın elinden her iş gelir. Ama bu zamanda şehir gençleri.
Apo.
Buyur abi.
Ortalama kaç dakikada temizlersin bu arı?
Abi bu tarafı bir on dakikamı almaz. Yani toplam bir temizlik yarım saati buluyor.
Yarım saate buluyor diyorsun. İyi hadi sana kolay gelsin.
Eyvallah abim.
Arkadaşımızı meşgul etmeyelim abi. Arkadaşımız şu an işin başında yani. Biz bu tarafa geçelim Eyüp abi. Arkadaşımız şu an çalışıyor. Arkadaşım meşgul.
Ulan o ne yapıyor? O içiyor da içiyor mu?
Ha, o da, o da hayvan işiyor. Hayvan hani çiş kokusunu alıyor yani.
Ee.
Yani onlar hep öyle yaparlar öyle. Fıçı gibi yapacağız bunları.
Aman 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 aman. Şu an yerler daha temizlenmedi ya.
Ayağı, ay, ayağı sıkıştı onun.
Ayağa kaydı.
Kalk oğlum. Kalk. Ayağını düzeltemiyorum.
Ay, takılı mı kaldı?
Apo. Apo gel bunu bir kaldır çabuk çabuk. Gel gel gel. Gel bunu ayağı altta kalır gel çabuk.
Ayağı tarafta kaldı, kalkamıyor bu.
Nerede?
Ya şu ön tarafı ayağa takıldı ayağa. Kaldırsana mı?
Kalkarım.
Kayıyor, yer kayıyor. Kal kalka. Dur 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 dur. Kayıyor, ayağa kayıyor.
Talaş getirsene talaş. Dur dur.
Bak talaşı nereden bulacağım? Abi biraz saman atsana içeride ya.
Biraz talaş lazım.
Şu an hayvanımız da görüyorsun Eyüp abi, yerler kaygan olduğu için hani hayvan, hayvanımız kalkamıyor ama kaldıracağız.
Bu şekilde kaldı.
Allah izin verirse kaldıracağız yani. Kalkar, bir şey olmaz.
İşte bu yüzden hayvanları sürekli kontrol etmek önemli.
Evet, sürekli kontrol ediyoruz zaten.
Dur dur dur. Aman aman kalk.
Gece de olsa.
Aman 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 aman.
Gece de olsa, gündüz de olsa kontrol ediyoruz. Kalk oğlum, bir şey olmaz. O şu an yatıyor. Yatıyor. Ha benim, benim üstüm şu an müsait de ben onun kaldırmasını kaldırırım.
İnşallah.
Ha benim üstüm temiz olduğu için ben onun ayağını kaldırırım, o kalkar zaten.
Evet. Üstü müsait değil. Apo getir şu samanı da kaldıralım. Günah ya, ayağa kaydı hayvan.
Gel. Dur. Dur.
Dur dur bağırma.
Şimdi Apo üstün tecrübesiyle onu kaldıracak. Bak.
Kaç. Kaç. Hey. Hop. Hey.
Ayağı sıkışmış herhalde Apo. Şey, ayağa kayıyor herhalde.
Normal zincini de söktü şu an abi. Hayvan rahat kalksın diye.
Heh tamam. Samanı dökünce Apo hemen kalktı.
Hemen abi bağla da hemen gitmesin. Peki hayvanı. Ben vurdum abi o tarafa gelsin diye.
Dur dur dur.
Hadi kalk kalk. Tamam mı? Ha, gel şimdi sen işini. O kalsın öyle. Şey kalk.
Ağrımızda böyle aksilikler de oluyor ya. Değil mi?
Tabii abi yerler kaygan oluyor, hayvanlar yere düşüyor yani. Sürekli kontrol ediyoruz yani. Sürekli malın başında oluyoruz yani.
Aha.
Allah götürmesin ayağını mayağını kırar abi. Böyle uğraştığımız yani. Şekilde böyle hayvanımızı böyle suluyoruz abi. Böyle hayvana su veriyoruz böyle. Tekneyi yıkıyoruz böyle.
Aynen, tekne bu şekilde yıkanıyor. Birazdan tekne yıkanacak arkadaşlar.
Hayvan suyunu muyunu içsin abi böyle. Evet şu an
Burada da bir kavga çıktı.
şu an birbirine girmişler. Apo. O ipi sen buraya bağlamışsın he.
Ha, çapraz atmış.
Evet. Hani birbirine kavga etmesinler diye. Rahat dursunlar diye.
Oha. Oho oho.
Dur dur dur. Dur.
Eyüp abi böyle görüyorsun hayvanlarımızın maşallahı var. Allah izin verirse, kaza verirse Kurban Bayramı'na kadar bunları fıçı gibi yapacağız. Kapıdan çıkmayacak böyle. Görüyorsun böyle. Şu an oynamak istiyorlar yani. Niye? Hani çoktan benim milleti görmemişler ya. Dur. Dur oğlum dur. Evet, görüyor musun? O mermi gibi.
Seni seviyorlar ha Çiko.
Ya be abi maşallahı var bunların. Çoktan ben hani görmüyoruz bunları.
Elimizden geldiğince kurbanları gösterdik arkadaşlar. Sağ olsun Çiko kardeşim de bize yardımcı oldu. He Çiko?
Allah razı olsun abi. Eyüp abi de her zaman yanımızda.
Ee,
Arkadaşımız şu an içeride çalışıyor. Arkadaşımızla meşgul etmek istemiyoruz. O bir temizliğini bitsin, işini bitirsin. Sonra bir daha yayına gireceğiz.
yeni bir video çekeriz. Evet.
Evet, yine bir yayına gireceğiz. Evet.
Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda inşallah görüşmek üzere. Bu arada e, bu videoyu çekerken bir tane tosunumuz neredeyse kamerayı yiyecek. Yani alttan elimi yalamaya çalışıyor.
Evet. Onun ismini de Nazlı koyalım abi. Kıvır.
Nazlı mı? Hemen gösterelim Nazlı'mızı.
Yani, evet. Nazlı Kıvırcık koyalım. Şu an bize şey yapıyor yani.
Naz yapıyor.
Naz yapıyor.
İyi arkadaşlar.
Çoktan beri.
Bitirelim çünkü bu videoyu.
Tabii abi.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoyu da burada dediğim gibi bitirelim. Hoşçakalın.